Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte PKXD'de üstümüzü giyeceğiz. Kazanmaya çalışacağız. Haydi başlayalım. Allahu Ekber Allah. Oo, burada bir şey yok.
Ne giyeceğim acaba, ne giysem?
Şunu giyebilirim. Yok, bu güzel değil ya.
Üstüm falan çok güzel bir şey giyeceğim.
Dur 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 dur. Ya da kız giyecek. Ben ise farklı bir şeyler giyeceğim.
Ben çok güzel bir şey giyeceğim.
Oğlum bu ne? Hiç erkek şeyi yok mu?
Var. Üstünü değiştirme var.
Erkek şeyi giyeceğim.
Bak burada yüz var bu sana.
Şöyle yanımıza şuna bak. Ayakkabısını da alayım. Oo, ben bildiğin takım oldum la. Şunu alak da ne olur ne olmaz. Hadi hadi çabuk.
Şimdi ben çok güzel oluyorum.
Adaya bak. <laughs> Şimdi dur. Buralar boş boş bomboş. Valla koş. Allah. Burada boş. Abi burada boş. Saç falan yok mu? Bu ne ya? Burası takma yeri kaç. Oğlum nerede? Hah. Burada galiba. Evet burada. Saçımı seçtim. Evet bunu da seçtim. Koş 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 şimdi ten rengi.
Üstümü giymem lazım.
Nerede nerede? Ten rengi nerede?
Abi.
Burada mı? Ha burada. Burada.
Üstümü ne giysem?
Burada tamam okey. Şimdi başka süslerden falan filan bir şey falan var mı?
Üstümü çok çirkin bir şey var üstümde.
Rainbow. Burada, tamam tamam tamam. Koş, koş, koş. Şimdi bunları alayım. Burada kulaklık vardı herhalde. Kulaklık yok mu burada? Nasıl yok? Oh my god. Yok varmış. Hangisini alayım? Bu yakışır bana. Oo, çok güzel oldum ha.
Ben çok güzel duracağım. Birazdan. Sonra alsam.
Çok güzel oldum ben.
Ayakkabı yeri nerede?
Adoş bak arkandan R yazıyor. Roblox.
Yanlış mı yazıyor gerçekten?
Ha, R yazıyor.
Son saniyeler.
17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, koş.
Ben de hazırım.
Ben de hazırım. Bakalım kim geliyor. Bu ne? Bu ne?
Arkadaşlar bu ne?
Bir.
Bir.
Allah'a bir. Net net bir.
Evet bir gel.
Play left geliyor. Allah Allah. Play Oyunun adı PKXD.
İğrenç.
Güzel giyinmiş bu.
Güzel.
3 veriyorum ben.
3 veriyorum ben de.
3 verdik arkadaşlar. Şimdi bakalım kim geliyor. Bad Boy gidiyor.
Kim bu? Player left. Niye bu geldi yine?
Bir veriyoruz.
Defol git. Bir.
Bir veriyoruz.
Adam bir daha geldi. Kesinlikle trend olacak. İşte karşınızda player left.
Arkadaşlar bu çirkin değil mi? Arkadaşlar bu çok çirkin.
Bildiğin de bir şey yapmamış o. Direkt gelmiş.
Evet.
Bir şey yapmış ama. Aha ben.
Abi ben sana 100 veriyorum. En son ben gideceğim bence. Yüzünü neden değiştirmedin?
Yüzüm full kızlar var ya.
Hayır erkek.
Kız var hep.
Ben erkek.
Aa Ada geliyor.
Ben güzel.
Ada. O Ada harbi güzel olmuş ha. 5 puan.
Ben çok güzel oldum bence.
Oh my god. Arkada bir mi var lan? Kimler var? Yok.
Ben bence çok güzel oldum.
Oğlum bakalım şimdi kim olacak? Bitti mi ki? Onu da bilmiyorum.
Ama bitti.
Kazananlar. Kazananlar kim bakalım?
İnşallah ben kazanmışım.
Kim bakalım? Kim bakalım?
<laughs>
Hadi.
Kim kazanmış?
Bekliyoruz. Aa aday oldu yine ya.
Ben!
Oğlum Bad Boy mi? Bad Boy 7 puan mı aldı? Nasıl ya? Nasıl?
Adam oyundan çıktı. Abi biz buradan nasıl çıkacağız?
Çıkacağız şimdi.
Yaşayacak.
Bir daha oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Öncesine çıktık. Bir daha oynayacağız. Şöyle. Abi bu da git. Abi bak.
Tamam hadi şimdi bekle. Daha sonra dedik. Şimdi hop girdik.
Aa ben girdim.
Tamam. Buralar kesilecek.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Ben bu kızı. Ben kendimi çok güzel yapacağım gerçekten.
Tamam arkadaşım. Şimdi arkadaşlar ikinci tura geçiyoruz. Bu sefer adayı yeneceğim.
<laughs> Yenemez.
Kesinlikle çok inanıyorum. Çok inanıyorum. Bu sefer kendime kız mı yapayım? Ne yapayım ya?
Erkek.
Kız falan yapayım mı? Yoksa erkek mi yapayım?
Erkek.
Hep aynısını yapıyorum. Millet bana puan vermiyor ya. Kız yapacağım kendime. 3, 2, 1.
2, 1.
Berkem defol git. Aha da geliyorum.
Abi bak burada erkek yüzü var.
Ne diyorsun ada?
Erkek yüzü var var.
Oh my god. Vallahi. Ah yeni yıl. Aa yeni yıl yapacağız. Yeni yıl.
Nasıl yapacağız?
Yeni yıl yapacağız.
Tamam.
Şimdi boyadık. Yeni yıl için bir şeyler yapıyorum valla.
Şimdi
Bu sefer bu saçımı alayım, ne yapayım ya?
yüzümü değiştireyim.
Bu saçı alayım mı bu sefer?
Yüzümü değiştireyim.
Ya yok ya bu saçı.
Ha ben çok güzel olacağım.
Şunu da giyeyim. Hadi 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 hadi. Yeni yıl. Ay yeni yıl yapacağız. Erkek surat falan filan yok mu hiç burada? Burası zaten suratlarmış ya.
Oo.
Ben çok soruyorum sen.
Şunu taktım da.
Ay.
Abi normal yüz bile yok. Erkeklerde sakal var, böyle bir şey mi olur la? Kimsiniz lan siz? Oğlum bu ne ya? Neyse gözümü kapattı, bir şey olmaz. Şimdi ne şey yapacağım. Üst falan filan almam lazım benim. Lan üst üst koş lan. Ben bundan falan filan uğraştım ama yürü. Üst alacağız. Üst üst üst. Kadın bir şey falan filan filan yok mu? Hiç mi yok lan? Oğlum bura değildi ya. Nereydi ora?
Ben de saçımı değiştirmem lazım.
Hatırlamıyorum, yemin ederim Allah çarpsın ya. Bura mıydı? Değil. Bura mıydı? Buraydı galiba. Lan burada değil. Ya Rabbim nerede? Rainbow. Heh. Bura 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 koş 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 koş. Koş lan koş. Hop. Aldım aldım. Böyle gidiyorum. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Koş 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 koş.
Saçımı değiştirmem lazım.
Koş lan koş. Boynuzlu bir şey alacağım şimdi. Geyik gibi bir şey almam lazım. Hiç mi yok lan geyik gibi bir şey? Yok mu? Nerede bu? Abi. Ben şunu alacağım o zaman. Koş koş koş. Bak bunu aldım.
Bak.
Vallahi güzel oldum. Lan onun koş lan, ten rengimi değiştirmeyi unuttum. Nereye? Allah belanı verme. Oğlum ten rengimi değiştirmeyi unuttum ya.
Ya of, ben çok çirkin oldum.
Ay yeni yıl diyor. Ben ten rengimi değiştirmeyi unuttum ya o kadar.
Ben ten rengimi değiştirdim.
Of. Bu arada ten rengim yüzünden var ya puan kıracağız. Aha ben. Yo ada geldi.
Güzel. Abi saçımı değiştirmeyi unuttum.
Şeylere benziyor.
Abi
Tamam ama 5 verdim.
saçımı değiştirmeyi unuttum.
<laughs> Boş ver. Şeylere benzemişsin yamyamlara.
Bunu değiştirmeyecektim.
<laughs> Ada gitti.
Bunu yapmayacak.
Bu kim ya?
Ben
Oo. Harbi güzel olmuş.
bu saçı takmıştım, bu üstü giymiştim, bu altı da giymiştim.
Tamam ada boş ver tamam. 4 verdim.
Ben de bir. Ay.
2 verdi.
İki.
3 verdi. 4 verdi. Tamam. Ben de 4 verdim çünkü güzel olmuştu. Bu ne lan? Adam dans ede dans ede.
Ben de iki veriyorum.
Puanından kırıyorum kardeşim. Çünkü şey yapmadım.
Üstü güzel olmuş, saçı da güzel olmuş. Ayak
Evet. Şimdi arkadaşlar.
üç verdim ben.
Aa bende. Ben geliyorum. Ya abi ama ten rengimi değiştirmeyi unuttum ya.
Ben seninkini
İnanabiliyor musun? Yemin ederim var ya normalde yoksa var ya mükemmel oldum normalde, biliyor musun?
abi güzel olmuş ama. Ama
Hangi oyun oynuyorsunuz?
Mükemmel mükemmel.
abi
Tam hangi oyun oynuyorsunuz?
Ben de videoya katıldım arkadaşlar. Efe ile Ada oyun oynuyordu. Ha PKXD oynuyor.
Hakim. Lan yine ada, ben niye sonuncu oldum?
<laughs> Efe hak etti be, hak etti.
Abi Allah aşkına ada oldu. Adam yamyamlar olarak var ya, ada yamyam.
Yam yam mı?
Yamyam. He, ada yamyam oldu, görmüyor musun? Yamyam.
Ada zaten yam yama benziyor.
Yamyam. <laughs>
Ama
Ada
Yamyam.
yaman oldum, abi güzel oldum.
Yamyam. Aa, herkes oyundan çıktı, bir tek adayla biz kaldık.
Ben oyundan çıkıyoruz.
Zarar size. <laughs>
Hadi bakalım. Deme takalım. Hadi bakalım. Deme takalım.
Demet atalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Demek
PKX'de oynuyorlar. Ben diyorum böyle oyun var mı PKX'de diye düşünüyorum.
Var.
Ben daha yeni geldiğim için.
Elmas oldum bir de.
Elmas almış adacığım.
Hadi.
Hadi bu da giriyoruz arkadaşlar.
Tamam Adoş, bitti.
Hadi bir daha gidiyorum.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Hadi.